Aracımız sıralı şanzıman. Normal bir yarış motorundaki vites sistemi olarak düşünebilirsiniz. Öne 1, arkaya 3, 4, 5, 6 şeklinde, 5 şeklinde ilerliyor. Burada bir switch'imiz, burada bir tuşumuz var. Bu bizim otomatik olarak aracı kapatmamıza yarıyor. Burada da start başlangıç tuşu butonumuz var. Bu da ilk marşı verdiğimiz zaman buradan verebiliyoruz. Onun dışında direksiyon sistemimiz bu şekilde. Kokpitin ayrı yine yarışma kurallarına göre optimize ettik. En uygun şekilde bu şekilde konumlandırdık. Takımımız ESTU Racing aslında. Takım geçen sene Eylül ayında kuruldu. Yaklaşık 8 aylık bir sürede Formula Student Çek Cumhuriyeti yarışında 15. oldu. 103 takım başvuru yapmıştı. Biz Formula Student yarışmalarına katılıyoruz. Formula Student açık kokpitli yarış aracı aslında. Formula 1'in öğrenci versiyonu olarak düşünebilirsiniz. İçten yanmalı kategoride yarıştık. 2 yıl sonra da hem elektrikli hem içten yanmalı kategoride yarışmak istiyoruz. Motor bloğu ve jantlar ve kaliperler dışında aracın tamamı aslında bizim tasarımlarımız. Onun dışında görmüş olduğunuz her şeyin öğrenciler tarafından tasarımları gerçekleşiyor. Yaklaşık 8 aylık bir süreçte ilk senesinde araç üreten ilk Türk takımız. Yarıştan önce aslında testlerimiz oldu. 3. viteste sıralı şanzıman kullanıyoruz. 3. viteste 140 km bölü saat hıza ulaştık. Yaklaşık 10 km bölü saatten 100 km bölü saat hıza da yaklaşık 4.8 saniyede ulaşabildik kendi testlerimizde. Ama tabii teorilerde teori olarak yaklaşık 200 km bölü saat hıza ulaşabilir. Biz sadece 3. viteste denemiştik. Temmuz ayında Formula Student İtalya yarışına gitmek istiyoruz. Hedefimiz o şekilde. Ve ilk derece ivmelenme etabında derece bekliyoruz. İlk üçe girmek istiyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. Takım biz ne kadar tasarım yapsak da sponsorumuz bizim için çok kıymetli. Her firmadan sponsorluk konusuna destek bekliyoruz. Aracımız ilk senesinde Formula Student yarışmasına giden ilk Türk takımı olduğu için bu ivmeyi koruyarak daha hızlı şekilde daha iyi dereceler bekliyoruz. Şu anda motor bloğunu dışarıda mesela. Net sistemi arkadan gösterebilirim. Net sistemi.
Gördüm ya, çok gerçekten.
Evet.